Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen Halk T V ekranlarında haftada beş yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu, yani eğitimi susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle Halk T V ekranlarında halkın eğitimcileriyle büyük bir coşkuyla, büyük bir umutla az önce ifade ettiğim üzere konuşmaya devam ediyoruz. Bunları niye mi söylüyorum? Bütün bunları konuşurken bir süreç olmalı değil mi? Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar bu ülkenin eğitimini Halk T V ekranlarında, baba ocağında büyük bir coşkuyla konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün yine bunun için önemli bir konu var. Ta yıllar önce Halk T V'de ilk eğitim programlarını yaptığım dönemlerde de konuştuğum, sıkça röportaj yaptığım ve ekranlara aldığım önemli bir isim Ankara Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Sinan Olkun. Sayın Olkun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar değerli hocam. Hocam, yıllar önce Halk T V'nin çok az izlendiği dönemde sizinle yaptığımız röportajlarda siz diyordunuz ki ya Şahin Hocam, ülke olarak neden matematik öğrenemiyoruz? Aradan yıllar yıllar geçti. Biz sizinle onlarca program, onlarca röportaj gerçekleştirdik. Hocam, geldiğimiz noktada Sayın Olkun halen ülke olarak matematikte başarısız olduğumuzu görüyoruz. Sizce bunun nedeni nedir? Öğrenemiyor muyuz yoksa öğretemiyor muyuz? Siz nasıl görüyorsunuz?
Evet, bir arpa boyu yol gidemediğimizi söyleyebilirim. Ee, hala aynı yerdeyiz, bıraktığınız yerdeyiz. Ee, tabii bunun için çok neden sayılabilir de ben şuna bağlıyorum. Bizim bir e, genel olarak öğretim sistematiğimiz var.
Hı hı.
Ee, bu matematiğe has değil. Bütün konular için e, tabii genellikle devletin belirlediği, genellikle diyorum bir parantez içinde başka odaklar da karışabilir. Devletin belirlediği bir e, müfredat var. Bunlar cümleciklere dökülüyor. İşte öğrenci şunu yapar, bunu yapar falan.
Sonra bunlar okullara gönderiliyor. Peşi sıra kitap da gönderiliyor. Bu kitaplardan okutacaksınız.
Hı hı.
Hatta son bu yıl bir de üstüne müfettiş gönderildi ki sakın ola başka kitaplardan okumasınlar. Bu kitaplardan okusunlar.
Hı hı.
Şimdi müfredatta bir takım cümleler var. Çocuk şunu yapar, bunu yapar. Kitaba aktarılırken tabii bu cümleler ne yaparsa onu yapar diye dönüştürülüyor.
Hı hı.
Fakat hem müfredattaki cümlelerin doğrudan böyle test sorularına dönüştürülmesi hem de bir takım olayların orada da yanlış olması neticesinde aslında öğretmenin rolü öğretmekten ziyade aktarmak olmaya başlıyor. Her konuda bu böyle ama yani inkılap tarihi için de böyle, din dersi için de bir nakil söz konusu. Bu spikerlik yapmak gibi bir şey.
Hocam şunu doğru mu anladım? Çok güzel bir şey ifade ettiniz. Hani genelde böyle üniversite sınav sonuçlarında ya da L G S sonuçlarında matematikten sıfır çektik denir ya, ya da e, sizden sonra değerli bir konuğum daha var. İşte neden İngilizce öğretemiyoruz? Hocam matematiği Türkçe'ye öğrettik de İngilizceyi mi öğretemiyoruz? Doğru mu algılıyorum? Aslında genel bir problem mi bu?
Evet evet, genel bir problem. Şimdi bir iddialı bir söz söyleyeceğim. Ee, bunu aslında her yerde söylüyorum. Bir anlayış değişikliğine ihtiyaç var. Öğretmek diye bir şey yok biliyor musunuz Şahin Bey? Yani öğretmek diye bir eylem yok.
Hı hı.
Mesela çocuğa bir şey öğretirken ne yaparsınız siz? Ya söylersiniz ya gösterirsiniz değil mi?
Hı hı.
Ya uygulama yaptırırsınız ya bir şey yaparsınız da o öğrenir. Yani böyle sizin ağzınızdan, elinizden, kafanızdan çıkan bir öğretmek eylemi yoktur yani.
Hı hı.
Direkt yaptığınız bir öğretmek eylemi yoktur. Dolayısıyla öğretmek bizde söylemek, anlatmak olarak anlaşılıyor.
Peki hocam anlamadan mı öğretmen mi öğretmeye çalışıyorsunuz?
Yani bunun aşağı yukarı, aşağı yukarı. Yani acaba yanlış yapıyor muyum? Müfredat dışına çıkıyor muyum? Acaba işte matematik bir terminolojiyi yanlış aktarıyor muyum? Bilimsel bir hata yapıyor muyum kaygısıyla ya da ne bir kızdıracak bir hata <laughs> yapıyor muyum kaygısıyla öğretmen aynen aktarmaya çalışıyor. Şimdi tekrar edilen bir kağıda aktarılan bir şey öğretmen tarafından tekrar ediliyor aşağı yukarı. Sonra o, o nakilden, o sözel nakilden ya da tahtaya yansıtılan nakilden ya da işte test sorusuna dönüştürülmüş onun e, sorunun e, yapılması esnasındaki hareketler öğretim olarak değerlendiriliyor. Şimdi çocuğu bir kere nüfusa baktığınızda nüfus dağılımı e, bir konuda, herhangi bir konuda, bu matematik diyelim ki az yetenekliler vardır, normal yetenekliler vardır, üstün yetenekliler vardır değil mi? Yani kabaca bölersek. Yani normal dağılımda e, matematiği zor öğrenenler de vardır.
Hı Hı hı, hı hı.
Normal öğrenenler de vardır. Çok çabuk öğrenenler de vardır. Eğer öğretmen anlatma odaklı olursa, çoğu kez anlatmaya çalışırsa o frekansı yakalayanlar öğrenir sadece. Az sayıda kişi öğrenir. Nitekim çoğu sınıfımıza baktığımız zaman yapılan iş e, parmak kaldıran öğrenciyle sınıfı götürmek. Geri kalanı parmak kaldırmayan.
Peki, Sayın Olkun, işte bu geri, bu geri kalan parmak kaldırmayan hesaba katılmaması durumunda şunu mu? Yani bizim temel işte şuradan bir kitap çeksem, gelişim ve öğrenme ilkelerine baksam öğrencinin biricikliğinden bahsederiz. Biz o zaman öğrenenin durumunu e, ve algılarını, bilgilerini hesaba katmıyor muyuz? Hani öğrenciye görelik ilkesi?
Hayır. Evet, çok güzel. Yani bu öğrenciye görelilik ilkesi de, hazır bulunuşluk de, çocuğun ön bilgileri de, e, öğrenme stilleri de, öğrenme düşünme farklılıkları de, ne dersen de birçok konuda bir tek mottomuz var. Dinlersen öğrenirsin.
Hı hı.
Yani dinleyerek öğrenirsin.
Hı hı hı.
Olay o. Anlatan birini dinlemek. Şimdi bir, bir, bir e, iyi anlatım çeşitli alanlarda, mesela işte bir tarihçi çıkar olayları anlatır, değil mi? Yani anlatanın anlatım güzelliği bilmem nesi burada etkilidir tabii ki ama ya bu matematik için böyle değildir yani. Tarih için de öyle değildir de. Çünkü Hiç değildir yani.
Matematik için hiç değildir.
Aslında her konuda kişi bildiklerinin üzerine bina eder öğrendiği şeyleri. Şimdi bir Aziz Nesin hikayesi vardır. Şimdiki Çocuklar Harika'da. Ee, öğretmen gelir, e, yeni öğretmen gelir sınıfa.
Ne diyor?
E, der ki önceki öğretmeninizin öğrettiklerini unutun. Ben size yeni şeyler öğreteceğim. Yani otorite kuracak ya. Hani öncekileri unutun, ben size çok güzel şeyler öğreteceğim.
Hı hı.
Otorite. Tabii şey, hikaye bu ya. Ertesi günde okula müfettiş gelir. Müfettiş bir tane çocuğa bir soru sormak ister. Sorar tabii. Öğrenci elini kaldırır. Öğretmenim unuttum der cevabı. Nasıl ya? Nasıl unutursun? E, öğretmenim unut dedi. <laughs> Şimdi bir, bizde mesela müfredat değişir, tamam mı?
<chuckles>
Bir öğrenci, bir önceki müfredat tukakadır. Çok kötüdür. Unutulması lazım. Ezbercidir, bilmem necidir, bir sürü bir şeydir o. O kadar kötü söylenir ki. Sanki onu unutun, yeni şeyler. Ya insan bildiklerini unutsa hiçbir şey öğrenemez.
Oysa ki kümülatiftir. Yani aslında insanlık tarihi de kümülatiftir.
Evet.
Yani bir yığılma üzerine kurulu.
Matematik için bu daha fazla böyledir. Bir şeyi bilirsin, onunla yeni şeyler öğrenirsin ve o bil Hı.
O Sinan Hocam, o zaman bu dediğinizden şunu mu anlıyorum? Yani matematik öğretirken de yani mantık ya da ben işte, eee, felsefe grubu öğretmeni olduğum için köken olarak eğitim felsefecisi olmanın ötesinde mantık ve düşünme sistemleri önemlidir ama burada biz sanki akliden ziyade nakliye, yani sanki hafızalara mı yöneliyoruz? Doğru mu anlıyorum?
Evet, hafızalara yöneliyoruz. Bunu aklında tut. Mesela problem sorduğumuzda bile, yani hasbelkader problem olduğunda bile, ben genellikle soru soruluyor diyorum da, hasbelkader problem olduğunda bile çözümü göstererek çocuğun o çözümü hatırlaması isteniyor. Veya işte bir ispatın nasıl yapıldığı gösterilip onu hatırlaması isteniyor. Bu da daha çok hafızaya yükleniyor. İnsanın hafızası sınırlıdır. Yani anlayarak, daha doğrusu iki tür hafızası vardır en az. Bir kısa süreli, bir uzun süreli, derin hafızası vardır. Uzun süreli belleğe atabilmesi için anlaması, ilişkilendirmesi gerekir. Anlayacak, ilişkilendirecek kadar zaman olması lazım. Onun üzerinde düşünmesi lazım çocuğun.
Hı hı.
Şimdi anlatan bir öğretmen de dinleyecek misiniz, düşünecek misiniz? Bu mümkün değil. Yani çocukların sınıfta daha çok ya bireysel çalışma yapıyor ya da küçük grup çalışmaları yapıyor olması lazım.
Hı hı.
Tamam, öğretmeni dinlediği bir zaman da olsun, şöyle o toparladığı bir zaman da olsun, konuları, o günkü konuları toparladığı bir zaman da olsun ama daha çok diyorum, hep demiyorum. Daha çok bireysel çalışmalar ve küçük grup çalışmaları. Akran öğrenmesi diye bir şey var.
Hocam
Çocuklar birbirlerinin dillerinden çok iyi anlarlar.
ben
Birbirlerinden daha çok şey öğrenirler. Öğretmenden daha çok öğrenirler.
şunu
O de, e, durumların değerlendirilmesi gerekiyor. Yoksa e, eğer mesela bir örnek vereceğim.
Lütfen.
Şimdi lise, lise giriş sınavı değil mi? Lise giriş sınavı sonuçlarına göre bir milyon üç yüz bin kişi sınava giriyor. Bunlardan en az, yani son beş yılda ortalama elli bin kişi sıfır alıyor. Sıfır. elli bin kişinin sıfır aldığı bir sınavda beş yüz civarında ya da yüz civarında, neyse değişiyor bu yıllara göre, tam puan alıyor öğrenci. Şimdi tam puanla yüzde bire giren, yüzde, hatta yüzde ona girenler, yüzde ona, yüz otuz bin öğrenci nitelikli addedilen okullara dağılıyorlar. Şimdi ben nitelikli demiyorum ama onlar nitelikli diye gidiyorlar. Onun için söylüyorum.
Hı hı, hı hı. Evet, evet.
Onların da hoş mezunlarının elli bini yurt dışına gidiyor da şimdi kalan yüzde doksan ne oluyor? Kalan yüzde doksan Liselere giden, bizim e, L G S'den yeterli puanı alamayıp giden, bunların içinde sıfır alanda yüzde doksana ya da seksen dokuza giren öğrenci de aynı okula, aynı sınıfa gidebiliyor.
Hı hı.
Ya gitsin, ben gitmesin demiyorum. Hatta yüzde on da aynı okula gitsin. Ama orada onu karşılayan bir lise, bir müfredatı var ki ya ortaokulu bitirmiş çocuk sıfır alıyor. Yani hiçbir şey öğrenmemiş. Ama sen ona sekizinci sınıfı bitirmiş muamelesiyle bir program, müfredat anlatıyorsun. Ve bunu anlatıyorsun. Yani çocuğun öğrenmesi de değil. Bu çocuklar öğrenmemeye devam ediyor.
Peki Sinan Hocam, Sinan Hocam aslında size
Biz yüzde doksanı eğitmiyoruz. Okulda zapturapt altında tutmaya çalışıyoruz. Yüzde doksanı eğitmiyoruz. Altını çiziyorum.
Sinan Hocam
Yüzde doksanı okullarda zapturapt altında tutup akşam salıyoruz. Bu kadar.
aslında aslında size matematikte ezberin yeri var mı? Hatırlar mısınız? Yıllar önce Bizimkiler diye bir dizi vardı. Babası çağırdı, çağırdı çocuğu. yedi kere dokuz diye başlardı. Dumkov derdi falan.
Hı hı.
Şimdi aslında bu bağlamda ben de sıklıkla e, ellerinizden öper. sekiz yaşındaki kızıma ki sizin sayenizde matematikte de şu an iyi. Sizin o oyunu oynuyoruz. Halen oynuyoruz. E, çarpım tablosunu soruyorum. Ezbere gireceğim ama formatımız gereği yedi dakikam kaldı. Bunun yerine matematikte ezberin yeri var mı sorusu yerine şunu soracağım. Yarın sizi Sayın Cumhurbaşkanı ya da Sayın Milli Eğitim Bakanı çağırsa dese ki Sayın Olkun siz matematik eğitiminden sorumlu bakan yardımcısı ya da genel müdürsünüz. Bize bir matematik eğitimini iyileştirme, acil bir müdahale planı çıkarın deseniz neler yapardınız?
Valla ilk, ilk işim bu için öğretmenler öğretmenlerimizle bir mutabakat içerisinde bir eğitim anlayışında çocuk nasıl öğreniyor anlaşı, anlayışında uzlaşırdım önce. İkinci adım olarak okullar arası dengesizlikleri, bölgeler, okullar, hatta sınıflar arası denge homojenize ederdim. Her yere eşit kaynak sağlanmasını. Mesela e, şeyde kenar mahallelerde e, ücretli öğretmenler derse giriyor. Bazı dersler boş geçiyor, ücretli öğretmenler giriyor. Şimdi ben ücretli öğretmen kötü diye demiyorum. Ama ücretli öğretmen nedir? Yani meslekte çok yeni demektir, değil mi? Yani henüz e, atanmamış olduğuna göre meslekteki kıdemi çok az. Biz biliyoruz ki ilk beş yılı bir acemilik dönemidir. Bunların da dengeli bir şekilde diğer okullara dağılması lazım. Yani ilk atanan öğretmenleri önce çevrelere veriyoruz. Daha deneyimli öğretmenler merkezlere doğru geliyor. Şimdi burada
Aslında hocam yanlış mı düşünüyorum? Çevredeki adamın daha çok ihtiyacı var buna. Yani çevredeki, çevredekiler daha dezavantajlı insanlar.
daha çok ihtiyacı var tabii ki. Ya en az en az merkezdeki kadar ihtiyacı var yani en azından.
Tabii tabii, e, tabii, tabii.
Yani oraların da e, deneyimli öğretmene ihtiyacı var. Çeşitli motivasyon tedbirleriyle bunları dengelemeye çalışırım. Servis veririm.
Yol parasını karşılarım, ders ücretini artırırım, bir şekilde motive ederim oraya gitmeye öğretmeni yani. Mutlaka bunun bir yolu bulunmalı. Ya servis ücretlerinin benzininden tasarruf edilmeye çalışılıyor. Yani okuldan, eğitimden tasarruf olmaz. Sabun verilmeyerek tasarruf edilmeye çalışılıyor. Yani siz e, sabunun olmadığı okulda eğitimi nasıl yapacaksınız? Bir kere e, tuvaletlerin temizliği, okulun temizliği, çocuk okula isteyerek gitmeli, isteyerek. Spor alanları olmalı. Apartman çoğu okulumuz bizim. Apartman. Çocuk apartmandan çıkıyor, başka bir apartmana gidiyor. Apartmandan se, se, şeye iniyor, asansörden iniyor, servise biniyor, kapının önünde iniyor, tekrar öbür apartmana giriyor. Spor, müzik, sanat her yönüyle olmadan bu kafa çalışmaz.
Hocam şunu doğru mu anladım? Aslında bir okulun, az önce dediniz ya nitelikli diyorlar ama de-, demesek de genel bir okul, hani en iyi okul eve en yakın okuldur gibi şunu söyleyebilir miyiz? Bir okula gittik, özel okul ya da devlet okulu fark etmez. O okulun iyi olup olmadığını şuradan da anlıyoruz bir kere. Bununla ilgili Ankara Üniversitesi'nin de e, eğitim sosyolojisi alanında önemli çalışmalar yapmış bir hocamızın da çalışması vardı. Bir okulun niteliğini diyordu gittiğimizde tuvaletlerdeki çiş kokusundan anlıyoruz. Yani temizlik yapılıyor mu yapılmıyor mu? Eğer yapılmıyorsa orada değişik bir amonyak kokusu hissedersiniz. Bununla ilgili ciddi eğitim sosyolojisi çalışmalar var ama siz bunun üzerine başka bir şey daha koydunuz.
Evet.
Okullar bir yaşam alanı haline gelmeli ve çocuk isteyerek okula gidiyorsa o okul iyi bir okuldur.
Evet.
Yani bir binadan bir binaya gitmemeli dediniz.
Evet.
Peki bir sonraki adım ne olurdu matematikle ilgili? Son üç dakikamı söyleyeceklerinizle bitireceğim Sayın Hocam.
Yani daha az tercih edilen, söyledim aslında ama tekrar edeyim bunu, daha az tercih edilen il, bölge, mahalle, okul, hatta sınıf. Bunlar için motive edici başka tedbirler düşünürüm mutlaka. Maddi, manevi. Ee, bu e, bir şekilde e, planlanabilir, yapılabilir. Bu e, hatta kamuoyunun talepleri doğrultusunda da oluşturulabilir. Yani ben e, öğretmenlerimizin bu konuda neyin motive edeceğini çok iyi kestiremeyebilirim. Bunun için araştırma da yapabiliriz.
Hı hı.
O bölgeye gitmek isteyen e, öğretmenler e, çeşitli maddi olanaklarla e, motive olabilir. Başka şeylerle motive olabilir. E, bilemiyorum. Yani bu araştırılır bulunur. E, ikinci e, vazifem bu olurdu. Bir de istihdama yönelik olarak hazırlanmış lise sonrası kurslara önem verirdim. Mesela okullarda, yani bu e, meslek liseleri e, Ben e, meslek liseleri üzerine de bir yüksek lisans tezimi hazırlamıştım. E, o zaman eğitim yönetiminde yüksek lisansı doktorayı bırakıp matematik eğitimine tekrar dönmüştüm. Ama yüksek lisansım e, meslek liseleriyle ilgiliydi. Mezun olanlar genellikle, bakın yüzde seksen oranında o zaman, yani bundan yirmi beş yıl önce, yirmi beş yıl önce mesleklerini yapmıyorlardı.
Hı hı hı.
Şimdi yirmi beş yıldır daha da kötü oldu. Meslek okulları kapandı bile neredeyse. Artık herkes üniversite okumak istiyor. Şimdi tamam, herkes üniversite okuyacak da yani e, lise öğretmenlerinin e, derse girdiği üniversitede okusa ne olacak, okumasa ne olacak? Birçok yerde üniversitelerde hoca yok, doçent yok, profesör yok, eğitim, araştırma birimleri yok. E, liseden bir farkı yok. Liseden sonra bir dört yıl daha oyalama yerine dönüşmüş yani.
Hı hı hı.
Çok sayıda üniversite açmak değil. Nitelikli meslek okulları, e, meslek kursları, hatta okul bile değil. Yani liseyi okusun, e, girer sınavına, kazanır kazanmaz ama çok kısa süreli kurslarla, ki bugün e, kodlama, kodlama da öğret, programlama da, kodlama da öğretebilirsiniz.
Hı hı.
Elektronik de, elektrik de öğretebilirsiniz. Sıvacılığı da öğretebilirsiniz. Her türlü fayansçılığı da öğretebilirsiniz çok kısa bir sürede. Bunları meslek okullarını e, istihdama dayalı ama istihdama dayalı e, meslek okullarını e, çoğaltmak, kurslarını çoğaltmak e, ilk üçüncü işim olurdu.
Sinan Hocam, son cümlenizi alayım, bitireceğim. Şey sormayacağım. Yani eğitimdeki kurtuluş reçeteniz ne diye. Ve bu arada eğer uygun olursanız bir başka programda da şunu konuşalım. Çünkü siz meslek liselerinin içinden gelen birisisiniz ve bu bir başarı öyküsü. Meslek liseleri ne kadar önemli ve o dönem ne kadar nitelikliymiş ki sizin gibi değerli dünya çapında bir bilim insanı çıkarmış. Son bir iki cümlenizle bitireceğim Sayın Olkun. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Evet, son e, yani meslek liselerine o zaman sınavla giriliyordu, sınavla kazanılıyordu. E, şimdi e, zorla götürsen gitmiyor öğrenciler. Tabii bunun sebeplerini e, herkes biliyor yani. E, çalışma koşulları, istihdam olanakları, iş koşulları, e, ücret adaletsizliği, bir sürü bunlar e, etken. E, dediğim gibi konu bir tek matematik, evet matematik özelinde konuşacak olursak e, da aynı şeyi söyleyeceğiz. Konu bir tek matematiğe has değil. Biz bütün konularda eğitimi topyekün birlikte ele alıp e, sadece matematikle değil, motivasyonu bir kere insanların öğrenme motivasyonunu nasıl e, sağlarız, onu e, baştan konuşmamız gerekir.
Hı hı hı.
Belki bir dahaki sefere oradan başlarız.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Siz sağ olun. Görüşmek üzere efendim.
Teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar.
Evet, sağ olun. Evet sevgili e, Halk T V izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Çok önemli bir konuğum vardı. Yıllardır Türk eğitim sistemi içerisinde matematik eğitimini, öğretimini konuştuğumuz bir konuk. Ankara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sinan Olkun ile ülke olarak neden matematik öğrenemiyoruz üzerinde durmaya çalıştık. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada beş yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek Halk T V ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.